Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Cesur annesini vurdu ve yeni bölümde büyük olaylar yaşanacak. Sahnenin devamında Aysel ölecek mi? İskender'in yeni bölümde hamleleri neler olacak? Devran'ın karakter değişimi nasıl ilerleyecek? Bu soruların cevaplarını ve yeni bölüm hakkında yeni bilgileri bu videoda paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Geçtiğimiz bölümde Cesur annesi tarafından da sevilmediğini anladı ve sonucunda annesini vurdu. Cesur babasının kendisini sevmemesi, her durumda Aysel'i düşünmesi ve Aysel'in de İskender'i seçmesinden dolayı Cesur İskender'i cezalandırmak için Aysel'i vurmuş oldu. Devran üstün zekası ile İskender ile Karga'yı birbirine düşürmeyi başardı. Sonucunda ise vurulan Aysel oldu. Yeni bölümde bu sahnenin devamında Aysel'in bir şekilde hastaneye ulaştırılmasını ve Aysel'in ölmemesini bekliyorum. Şu anki durumda Aysel'in senaryosu henüz bitmedi ve dizide ölerek ayrılma durumu şu anda düşük bir ihtimal. Ancak bir ihtimalle Aysel ölürse dizinin senaryosunda büyük ölçüde değişim olur. Devran vicdanını zor da olsa durdurup olaylara karışmayarak büyük karakter değişimine uğradığını görmüş olduk. Devran İskender'e aynı acıyı sen de yaşayacaksın demişti ve dizinin yeni bölüm 1. fragmanında gördüğümüz gibi İskender Devran'ın dediği gibi aynı acıyı yaşadı ve bunu hissetmiş oldu. Her ne kadar Devran üstün zekasıyla yaptığı plan sonucu Karga ile İskender'i birbirine düşürmüş olsa da asıl hatalı olan İskender oldu ve İskender'in açgözlülüğünün bedelini bu sefer Aysel vurularak ödedi. Yeni bölümde İskender pimi çekilmiş bomba gibi herkese saldırmaya başlayacak. Devran Sofi'nin de yardımı ile önce Karga'ya ait bilgileri 50 kopya ile çoğaltıp dağıttı. Ardından ise Karga'nın içine adam sızdırdı. Fragmanda da gördüğümüz üzere Devran ile İskender büyük bir ihtimalle Karga'yı bitirmek için birlik olup hareket etmelerini bekliyorum. Paraların yakılması, hakimin hapse girmesi ve Karga'nın babasının ise Karga'ya tesbih hak etmediğini söyleyerek Karga'yı çileden çıkardı ve Karga geçmişte yaptığı gibi yeniden içmeye başladı. Bu andan sonra Karga artık çok daha tehlikeli ve acımasız biri olarak hamlelerini uygulayacak. Geçtiğimiz bölümde İmre'nin Devran'ı öpmesinden sonra Devran İmre'den etkilendi. Devran İmre'ye karşı karmaşık duygular yaşamaya başladı ve Esme'den bu durumu sakladı. İmre'nin Devran'ı öptüğü anı Cesur gördü ve büyük bir ihtimalle birkaç bölüm içerisinde Cesur Esme ile yeniden iletişim kurmaya çalışırken İmre'nin Devran'ı öptüğünü Esme'ye söyleyecek. Sonucunda ise Esme ile Devran arasında büyük bir yüzleşme gerçekleşecek. Yeni bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.